Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bu videomuzda da sizden gelen sorulara cevaplar vereceğim. Tabii ki iyi dilekler ve doğru bir takım tavsiyelerin de yer aldığını öncelikle ifade edeyim. Örneğin Muhsine Çolak doğru bir tavsiyede bulunuyor. Önemli olan çok çalışmak. Sonuçta sorular tıpatıp aynısı olmasa bile konular aynı. Dolayısıyla çokça soru çözerek ve konuları da kitaptan okuyarak hem kendinizi geliştirir hem de sınavda rahatlıkla başarılı olursunuz. Ben de Muhsine'ye katılıyorum. Evet, Dilara Can Polat demiş ki bana yardımcı olur musunuz? 22 yaşındayım. Açık Öğretim Lisesi'ne gidiyorum. İkinci dönem sınavlarına girdim, bitti. Üçüncü dönem sınavları oluyor mu acaba? Dilara, üçüncü dönem sınavları oluyor. Senin yaşın tutuyor ama önemli olan 11 ile 29 Nisan tarihleri arasında kayıt yenileme ücretini yatırıp yatırmamış olman. Eğer Nisan ayında kayıt ücretini yatırmışsan Temmuz ayında yapılacak olan sınava sen de gireceksin. Ve hangi derslerden sınava gireceğini direkt yine sisteme girip dönem derslerine tıklarsan orada 2021-3. dönem dersleri karşına çıkar. Sen kendin seçmiş olmasan bile otomatik ders seçimi yapılmıştır ve dolayısıyla gelecek ay sınavına gireceğin dersleri orada görebilirsin. Bu tarz sorular maalesef ki biraz daha böyle olayları geriden takip eden arkadaşlar tarafından sıkça soruluyor. Arkadaşlar aslında cevaplar sistemde, kendi sayfanızda. Hem ücret bilgisine tıklayıp bakabilirsiniz. Nisan 2022 tarihi içerisinde, ayı içerisinde bir ücret yatırmışsanız arkadaşlar orada zaten kayıt yapıldı, işlem yapıldı bilgisini görebilirsiniz. Hem de dönem derslerine tıklayıp bakıp 2021-3. dönem olarak sınava gireceğiniz dersleri görebilirsiniz. Evet, hem Dilara'ya hem de benzer şekilde soran bütün arkadaşlara bu şekilde cevabımızı vermiş olalım. Online sınav istiyoruz diyor Atike. İnşallah diyorum ben de. Yani dediğim gibi e-sınavla ilgili hazırlıklar var ama zaman geçmeye devam ediyor ve hala bakın bir duyuru yayınlanmadı. Bugün ayın 7'si, Haziran'ın 7'si ve hala bir duyuru yayınlanmadı. Arkadaşlar bu hafta da böyle geçerse büyük bir ihtimalle zaten online'a dönecek.
Gazi Osman demiş ki 12. sınıfa geçiyorum ve açık lise düşünüyorum. 9. sınıfta 5 adet 50'nin altında notum var ve bunların birisi de Türk Dili Edebiyatı. Pandemi nedeniyle 9. sınıf 2. dönem dersleri görülmedi ve herkes sınıfı geçti. 50'nin altındaki dersler açık lisede bir sorun teşkil eder mi? Tekrar almam gerekir mi demiş Gazi Osman. Arkadaşlar 9. sınıftan bahsediyorsunuz ve şu an 12. sınıfta 12. sınıfa gelmişsiniz. Eğer ki bu dersler sorun olacak olsaydı zaten 10 ve 11. sınıflarda karşınıza çıkardı. Karşınıza tekrar çıkmadığına göre bu dersleri geçmiş kabul edildiniz pandemi sebebiyle. Bu nedenle bir sıkıntı yok. Herhangi bir sorun teşkil etmez. O derslerden muhtemelen pandemi nedeniyle dediğimiz gibi, sizin de dediğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı zaten öğrencilerin derslerini geçti kabul etti. Bir dönem hiç sınava girilmemesine rağmen o derslerden başarılı sayıldınız. Dolayısıyla bir sıkıntı, bir sorun yok. Evet, yine geçiş düşünen arkadaşlarımız için şu bilgiyi de vereyim. Arkadaşlar, başarıyla tamamlanan her bir yıl için 70-72 kredi aktarılıyor. Yani 9, 10 ve 11. sınıfları başarıyla tamamlayan bir kişinin zaten 216 kredisi oluyor. Ve dolayısıyla 12. sınıfta açık liseye geçtiklerinde sadece Türk Dili Edebiyatı 7-8, Din Kültürü 7-8, İnkılap Tarihi 1-2 ve Yabancı Dil 7-8 olmak üzere toplam 4'erden 8 tane ders. Aslında 4 ders ama birbirinin devamı olan 8 ders. Bu ortak dersleri geçerek rahatlıkla mezun olmanız mümkün ve muhtemelen 17 yaşını tamamlamış olarak geçerseniz o derslerin hepsini bir kerede, bir dönemde seçip geçip mezun olmanız mümkün. Yani Aralık ayı içerisinde yapılacak sınava, Eylül ayında eğer geçiş yaparsanız Aralık ayında yapılacak olan sınavda o kalan 8 dersi de verip lise ile irtibatınızı Aralık ayında bitirebilirsiniz. Mezun olabilirsiniz ve sadece ondan sonraki zaman YKS'ye hazırlığa rahatlıkla odaklanabilirsiniz. Evet, bu bilgiden sonra yine online olmasını isteyen arkadaşlar var.
Ben de inşallah diyorum. Online olacak, çalışın, kopya çekmeyin deniyor. Evet Barış Evren. Aynen öyle. Kopya çekmezseniz aslında online olması ihtimali daha da yükselir. Nehir, ben koleje geçeceğim ve Almanca dersini almadım ama açıkta hangi sınavlara gireceğimi seçerken bana Almanca dersi sunmadı, bir sıkıntı yaratmaz değil mi demiş. Evet, bir sıkıntı yaratmaz. Yani Almanca ya da İngilizce ortak yabancı dil dersini bir şekilde vermiş olmak önemli olan. Almanca ya da İngilizce olması çok da problem değil. Evet, son olarak Melike'nin mesajını okuyorum. Açık öğretimin en büyük avantajı sizsiniz hocam. O kadar güzel ve açıklayıcı anlatıyorsunuz ki iyi ki varsınız demiş. Ağzım kulaklarıma vardı, bilmem belli oluyor mu? Melike, teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadarla noktayı koyacağım arkadaşlar. Ben de bütün izleyen, dinleyen ve takip eden arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah birlikte arkadaşlar açık lise sürecini başarıyla ve en kısa zamanda tamamlayacağız. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.